Merhaba arkadaşlar. Bugün benim çantamda neler var?
Sus.
İşte ona bakıyoruz.
Alakası. Çocuk ağlıyor. Biraz bekleyin arkadaşlar. Zor. Biz arkadaşlar Teoman şöyle çocuğu ağlatmamaya çalışıyoruz ama ağlıyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar okullar açıldı. Ve ulan sus lan.
Ve cuma günü kapandı. Ya cuma bugün cuma.
Tamam. Bağırma. Arya'nın okul çantasının neler olduğunu sizlerle beraber göreceğiz. Değil mi Teoman?
Gördüğünüz gibi burada bir yer var.
Teoman?
Bu ne anlamına geliyor? Yeterince yaptı, bana göre geldi.
Arkadaşlar konunun ne alaka bilmiyorum. Ama Arya'nın çok minişleri ve çok mor minişleri var. Abi şunlara bir bakın. Elime bile sığmıyorlar. Evet. Neyse.
Sen galiba yediyordum.
Konumuz bu değil. Şimdi Arya'nın çantası göreceğiz. Arya'nın çantası.
Yani bir miniti unutmuşum. Zabar more minute.
Tamam bağırma. Tamam.
Zabar more minute.
Bu çanta zaten herhalde Arya geçen sene de vardı, görmüştüm ben. Belirli şekli vardı ve sizlere göster. Zaten Arya artık birinci sınıf oldu. Ben böyle çanta kullanması bence iyi. Ben ortaokula geçtim yani ben böyle çanta kullanmıyorum ama Arya'nın çantası sizler göstereyim. Benim çantam 4 var mı? Böyle yani. Şimdi burada balık kraker var.
Yiyelim yiyelim ya.
Lan bir dur. Yiyeceğiz şimdi biz bunu.
Videodan sonra yiyeceğiz tabii ki de.
Evet, videodan sonra. Arya'nın bir tane böyle kalemliği var.
Şunları da yiyeyim.
Kaç tane getirdiyse bunu A101'de BİM'de falan satılıyor herhalde. Ben nerede aldığını bilmiyorum. İçinde bir tane açkı var.
Tabii ki de.
Bir tane bir Elsa'lı kalem var. Aa, bu bende de var. Elsa'lı ve Anna'lı şekli de var. Bir tane böyle Arya yazan kurşun kalem. Bir tane yeşil renk, kırmızı kalem.
Beni iyice görmeniz için buraya geleceğim.
Mor silgi eski herhalde. Makas. Olmayan bunda Teoman.
<laughs>
Aa. Bir tane siyah kalem.
Arkadaşlar.
Kalem ucu var. Bende koleksiyonu var. Ulan var mı?
<laughs>
Aa. Neyse arkadaşlar. Arya herhalde çok kalem getirmiş. Bu daha yenisi. Şimdi vurma vurma. Şimdi hepsini sizlerle göstereyim. Arya bir tane daha kalemlik getirmiş. Arya yazıyor. Lan vurma! Teoman. Al şunu da oynat oyalayayım. Evet, Arya'nın böyle Arya kalemi. Oğlum sen de bir şey göstersene. Sen hiçbir şey yapmıyorsun ya. Arka fermuarı herhalde eski mi yeni mi bilmiyorum.
Evet. Bu da benim için yok galiba.
Arya yazan kuru boyalar var. Önüne bakalım.
Benim için işte.
Bu arada iyi akşamlar. Akşam şu an ben bununla uğraşıyorum. Önünde de ince kuru boyalar var. Ve bir tane böyle kalem ucu var. Bunun annem okulu dağıtmıştı böyle kalem ucuları. Vurma çocuğum. Ay gibi yere yeni işlerini. Neyse bunu da koyuyorum. Bir tane peçete var da küçük peçeteli anlarım da bu ne?
Ya kokoreç yapıyorum.
Ay gibi peçete getirmişsin okula.
Minik peçete dedim, benimki bu. Bir tane küçük peçete. Bir tane böyle çocuk mini S küçük ıslak mendil.
Eskiden
Yalnız ay gibi ıslak mendil ne yapacağını bilmiyorum.
Ayı mı o, ayı mı?
Hobi çikolatası var.
Ver.
Şimdi size çantanın içerisini göstereceğim. Teoman'ın da şöyle. Bak içi böyle tablet koyma içinde bir tane şurada göz var. Lan! Telefon buldum. Aa! Ay bir de okula telefon mu getirdin sen?
Annemi arıyorum.
Allah senin cezanı versin, gidip öğretmen arasana.
Öğretmeni arıyorum.
Bugün 24 Eylül. Evet arkadaşlar, böyle gözü var işte, başka gözü yok. Bir
Bir gözü var.
Evet gösterdim ben onu. Sen de vurma beni. Aa, bir tane yapıştıracağım ağzına. Video bu kadardı. Teoman için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de ben tek ben konuştum. Sen niye hiç konuşmuyorsun? Yalnız Teoman'ın videoyu kapatıyorum ama Teoman.
Ben konuştum. Yoruma like atmayı ve atmayı
Hayır. Teoman'ın tatlılarını. Şuna bir bakar mısın tatlısı? Neyse Teoman'ın.
Ya.
Bye bye.